Herkese merhabalar arkadaşlar. 30 Kasım Salı günü Diyarbakır yarış programı tahmin videosu ile sizlerle birlikteyiz. Adana videomuz yayında arkadaşlar. Onu da kanalımızdan izleyebilirsiniz. Kanalımıza girip bulabilirsiniz son videolarda. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmenizi rica ediyorum ki bize destek olursanız bu şekilde çok mutlu oluruz. Yani sadece beğeneceksiniz, o kadar. Bir de yorum yaparsanız eğer kendi beğendiğiniz atlar, altılılar varsa onları bizimle paylaşırsanız güzel olur. Bu sayede herkes bir fikir birliğiyle, farklı görüşlerle birlikte bir ortak kuponda da buluşabiliriz başka yöntemlerle. Bu şekilde belirterek başlayayım arkadaşlar. İlk yarış 5.45, 6'ya çeyrek kala koşulacak. 10 safkanın start alacağı bu koşu aynı zamanda 8 koşulu programın ilk yarışı olacak Diyarbakır'da. Adana'da 7 koşu varken Diyarbakır'da 8 koşu var arkadaşlar. Maiden 2 yaşlı İngilizler ilk yarış 1200 metre kum pistte Diyarbakır'da bizleri bekliyor. İlk yarışta arkadaşlar birinci koşu 1 numara diyoruz. Burada baktığımızda 5 yarıştır tabela yapan bir isim 3, 2, 2, 3 şeklinde gelmiş ve 20 günlük bir dinlenme sürecinin ardından bu yarışı artık kazanmak için net bir şekilde çıkıyor. Yani tek hedefi kazanmak olacak burada. Aman ikinci olayım, bir sonraki yarışa bir daha maiden koşayım gibi bir şey yapacaklarını zannetmiyorum. 1 numaralı Interceptor bizim için burada favori konumundadır arkadaşlar. Rakip arayanlar varsa eğer burada yanına yazılabilecek ben özellikle bir safkan düşünmüyorum. Ama bu demek değil ki iyi bir safkan gelip onu geçemez. Öyle bir şey yok. Yani bir şeyler yapabilecek isimler var arkadaşlar ama hani 1 numara kadar iyi değiller. O sebeple ikinci kısmı size bırakıyorum. Ben 1 numara arkasını istediğiniz yazabilirsiniz diyorum. Nitekim bu sadece birinci dörtlü ganyan için geçerli oluyor. Biliyorsunuz ki altılıda değil. Yani zaten böyle yerleri genelde altılı dışı bırakıyorlar ki insanlar şey yapamasınlar. Yine de burada başka bir isim eğer önereceksek yani özellikle birisini öneremiyorum arkadaşlar. Ama bir sürpriz yapma ihtimali 10 numaralı Lady Agent'da bir sürpriz ihtimali görüyorum. Onu belirteyim. Yani böyle bir duyum aldım ama ne kadar doğrudur orası tartışmalı bir şey. Yani şimdi bir şey söyleyemeyeceğim o konuyla ilgili. Yani tabii altılıda olmaması bizim şey yapıyor ya. Yoksa yazarız altılıda. Yani siz ona göre bir şeyler yaparsınız. 1 numara daha garanti bir isim ama onu belirteyim. İkinci koşuya gelelim. 7 safkanın start alacağı şart 5 3 yaş İngilizler 1900 metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada bizim favorimiz konumunda olan isim gördüğünüz 5 numaralı Tanerhan. Rakip olarak da 1 numaralı Tango'su görüyoruz. Neden diyeceksiniz? İki safkanına baktığımızda arkadaşlar önce 5 numaraya bakalım.
Ya görünüyor yani 5 yarıştır tabela 2-1-3 5-1, son yarışını 20 gün evvel kazanmış bir safkan. Zaten 1 numara dedik. Son yarışında baktığımızda ikinci gelmiş 16 gün evvel. Ondan önceki yarışlarında bir altıncılıktan daha önce birincilik, ikincilik 5-1. Yani son 6 yarışın 5'i tabela, biri ucu ucuna tabela dışı kalmış. İsteyenler üçüncü bir isim daha böyle illa oynamak istiyorsanız arkadaşlar 2 numaralı safkan yazılabilir burada, oğlum Turan. Ama zor bir koşu, kabul etmekte fayda var. Yani burada şimdi gelip mesela 6 numaralı King Toprak ya da 7 numaralı Ser Pehlivan bu yarışı kazanabilirler arkadaşlar. Ya bu koşuda herkes kazanabilir. Mesela bu koşunun altılıya girmemesi bizim için iyi olmuş. Yani bir üstteki değil ama bu koşunun girmemesi iyi olmuş. Çünkü burada gerçekten galibi bulmak çok zor olacaktır. 7'li plase için burada arkadaşlar benim size önerim, ya bu gördüğünüz safkanlardan 7 safkandan 3 tanesini mesela altılı olsa yazardık. O zaman 2 tane 7'li plase için yazıp en fazla 3, yani en fazla 3 tanesini yazalım buraya. 7'li plase oynayacaklar için belirtiyorum. Özellikle bir isim şey olarak belirtmiyorum. Benim favorim Tanerhan'dır. Ama bu demek değil ki Tanerhan'ı ben kesin burada galip olacaktır diye görüyorum. Öyle bir şey söz konusu değil. Dediğim gibi birbirine çok yakın safkanlar var. Bu koşuda dikkatli olmakta fayda var. 7'li plase oynayacaklar için burada 2 tane belki 3 tane at yazılması uygundur arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani ilk ayaktan yatmamak için tabii ki böyle bir şey geçerli. Üçüncü koşuya geçelim. 10 safkan start alacak ve altının ilk ayağına geldik. Şart 3 dişi 3 yaş Araplar 1200 kum. Arkadaşlar buradaki favorimiz şurada gördüğünüz 4 numaralı Uçan Nisa. Daha evvelki yarışında da önerdiğimiz bir safkandı kendisi. Nitekim iki yarış üçüncülükle gelmişti. Peşine birinci oldu 8 gün evvel. Haliyle şart 3 hem de 3 yaşlı Araplarda ve dişilere mahsus bir koşu. Yani ne yapacağız? O zaman yakın zamanda formda olan, mümkün olduğunca tabela yapmış, gelir elde etmiş olan safkanı biz burada favori olarak göreceğiz. Nitekim bu sebeple 4 numaralı Uçan Nisa bizim favorimiz konumunda. Rakip olarak ben bir rakip görmüyorum. Ama istediğiniz bir isim varsa buraya yazabilirsiniz. Serbestsiniz. Bir tane at yanına yazılabilir. Kim yazılabilir arkadaşlar? 1 numaralı Derinim yazılabilir. 2 numaralı Esma Hatun yazılabilir. 6 numaralı Gerçek Hanım, 7 numaralı İlva, bu safkanlar yazılabilirler ve hatta 8 numaralı Tesir de yazılabilir. Ama ben 4 numaralı Uçan Nisa tek diyorum. İsteyenler yanına başka bir at ilave edebilirler diyorum. Geçiyorum 4. koşuya. Güneydoğu Spor Yazarları Derneği koşusu. 11 safkanın start alacak. Savade 6 4 yukarı Araplar 1700 metre kum pist mücadelesi. Arkadaşlar burada şimdi bir kısa vade yarış. Hem yakın zamanda iyi bir form arıyoruz hem de aynı zamanda yüksek bir handikap arıyoruz. Yani hem tecrübeli hem de iyi formda gelecek. Bunun için bizim önümüze şap diye bir tane at düşüyor direkt. 73 handikap, 6 yarış tabela, 15 gün evvel start almış olan gördüğünüz buradaki 8 numaralı Poyraz Yeli.
Arkadaşlar 8 numaralı Poyraz yerine baktığımızda son yarışlarında 3, 1, 2, 1, 4, 4 şeklinde geldiğini görüyoruz. Tabii iki yarışta 4. oluyor olması bizi birazcık şüphede bırakıyor. Farkındayım. O sebeptendir ki bu safkanı tek geçmeyeceğiz. Yanına başka at yazacağız. Ama bu safkan şu an en kaliteli ve en formda isim. Yani iki özelliği birden bir araya getiren tek isim şu anda o. Yakın takipçisi kim olur diye sorarsanız benim burada önereceğim isim 4 numaralı Göktekinoğlu. Arkadaşlar Ferit Yardımcı ile birlikte start alacak olan bu safkan son 4 yarışında tabela yapıyor. 8.liğini saymazsak ondan önce de bir birinciliği var. 6 yarışının 5'i tabelayla bitmiş. Son 4 yarışında 5, 4, 1, 3 şeklinde gelmiş. 12 gün evvel üçüncülük elde etmiş bir safkan. Göktekinoğlu daha evvelden bilenler bilirler. İzmir'de de çok izlediğimiz bir safkandı yine. Bu isim birazcık daha yine kalite koyabilir ortaya. Handikap puanı 65 olsa da birazcık düşük olsa da buna çok fazla önem vermeyelim burada. İkinci at olduğu için söylüyorum. Birinci atımız zaten 8 numaralı Poyraz Yeli, yanında 4 numaralı Göktekinoğlu'yu düşündük arkadaşlar. Bir sürpriz çıkar mı bu koşudan? Ben zannetmiyorum arkadaşlar bir sürpriz çıkacağını. Ama mesela başka isim yazılabilir buraya. 10 numaralı Dehibe Hanım örneğin yazılabilir. Ve bu isim sürpriz değildir. Onu belirtmek istiyorum. Yani mesela burada Eğilmiri son yarışını kazanmış bir safkan yazılabilir. Bu da sürpriz değildir. Ha, kim gelirse sürpriz olur diye soruyorsanız eğer, Ganyanlar ne der bilmem arkadaşlar ama 6 numaralı Harun Baba ya da 7 numaralı Mazlum Ağa gelirse burada güzel sürpriz olur. Niye? İkisine de bakıyoruz arkadaşlar. 6 numara son iki yarışında 7. 5. ondan evvel 1, 2, 2. Yani 5-7 kötüye bir gidişat var. Bu yarışta bozarsa sürpriz olur. Güzel bir handikap puanı var. Sağlam bir at yazılabilir mi? Evet, sürpriz olarak yazılabilir. Aynısı diğer isim için de geçerli. Burada gördüğünüz safkan. O da 6-5, 3-4-2. 12 gün evvel ikincilik elde edilmiş ama son 4 yarışta tabela yapıyor ve yani bir galibiyet de yok yakın zamanda. Bu yüzden bu iki safkan, dediğim gibi ganyanlar ne gösterir bilmem ama bu safkanlar burada sürpriz olabilirler. Ondan ötürü 6 ve 7 numarayı ikisinden birini sürpriz olarak kupona yazabilirsiniz. Benim önerim 8, 4, yanına da bu diğer safkanlardan bir tanesi. Nitekim bunların içerisinde 3 numaralı Eğil Miri var. 5 numaralı düzeltiyorum 6 numaralı Harun Baba var. 7 numaralı Mazlum Ağa ve 10 numaralı Dehibe Hanım var arkadaşlar. 8 ve 4 garanti. Yanına da bir tane bu diğer isimlerden beğendiğinizi yazarsanız güzel olur diyorum. 5. koşuya geçiyorum. 9 safkan start alacak burada arkadaşlar. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum pistte.
Tek önerimiz 1 numara Cosmic Gold arkadaşlar. Yani 3, 2, 2, 3. Çim'de de bir dördüncülükle beraber 5 yarıştır tabela yapıyor. 12 gün evvel 3. olmuş Safkan ve ikincilikler, üçüncülükler 1 numarayı şu anda bize favori yapıyor. Yanına arkadaşlar isteyenler yazsınlar 7 numaralı Pirkan ya da 9 numaralı Venedi Vidi arkadaşlar. Ama 1 numara garanti, yani garanti yazılacak isim ve isteyenler için tek olur diyorum 1 numara. Yanına da 7 veya 9 ilave edilebilirler diyorum. 6. koşuya geldik. 7 safkanın start alacağı bir koşu. Handikap 15 dişilere mahsus. 3 yaş İngilizler 1800 metre kum pistte koşulacak bir koşu. Şimdi arkadaşlar ben burada bir favorim var. Bir de sürpriz önerim var. Diğer atları yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Onlarla ilgili çok bir şey söylemeyeceğim. Benim favorim 3 numaralı Ostrava. Ekürüsü 4 numaralı Minsk de var burada. İkisi birlikte koşacaklar. 4 numara tabii çim pistte hep koşmuş bir isim gördüğünüz üzere. Kumla ilgili çok bir şey söyleyemiyoruz. Ama 3 numara bizim için yeterli burada. Nitekim 2, 1, 2, 4 şeklinde gelmiş. 20 gün evvel 4. olmuş bir isim. Öte yandan bir sürpriz dedim bahsettiğim isim. 7 numaralı The Last Dance. Arkadaşlar bu safkan son 4 yarışında 3 kez 3. 1 kez 9. geldi. Şimdi bu 9'unculuğunu evet yani şöyle söyleyeyim. Ben hani açıkçası beklemiyordum 9. olmasını. Ama ilk üçüncülüğünü elde etmeden öncesinde ben bu safkanı söyledim. Bu safkan sürpriz yapabilir dedim. 3 yarış üst üste 3. geldi. Son 3. geldiğinde Ganyan'ı 4,5 mu neydi? Yani galip gelse çok bir şey vermeyecek. İlk 3. geldiğinde ama çok yüksekti Ganyan'ı. Şimdi bu yarışında 9. olması bizim için bir avantaj olur. Çünkü eğer gelirse çok güzel bir ganyanla gelir. Nitekim burada başka at yazmak isteyenler varsa illa yok ben burada sürpriz geleceğine inanmıyorum diyenler 1 numaralı Çevik Girl ya da 2 numaralı Eniyak isimli safkanı yazabilirler arkadaşlar. 3'ün yanına. Ama ben sürpriz istiyorum diyenler 7 numarayı yazsınlar. Bu risk alınacak bir risktir. Nitekim 3 numaraya da güvenmemiz lazım. Yani hani burada 7 kazanamayacaksa da 3 numaranın artık kazanması lazım. Yani onu bekliyoruz çünkü amacımız o. Hani 3 garanti olsun da arkamızı sağlam alalım. Sürprizde tutarsa 7 tutacak. Onu bekliyoruz. Yoksa 1 numarada 2 numarada burada gelebilecek isimler, isteyenler 3'ün yanına 7 yerine 1 ya da 2 numarayı yazabilirler. Bunu da bu şekilde belirterek geçiyorum arkadaşlar 7. koşuya. 8 safkan var. Handikap 15, 4 yukarı Araplar 1800 kum. Arkadaşlar benim favorim ismim burada gördüğünüz 7 numaralı Cinderella isimli safkan. Arkadaşlar neden bu ismi favori görüyorum? Öncelikle ona geleyim. 61,5 kilo yüksek olarak algılanabilir ama rakipleri 59, 60, 60,5, 62, 63. Yani bir de 61 kilo. Yani hepsi yüksek.
Kiloların hepsi yüksek arkadaşlar. O yüzden kilo burada önemli olmayacaktır. Nitekim baktığımızda son yarışını bir hafta evvel kazanmış ve çimde de bir galibiyetle beraber son 6 yarışının 5'inde tabela yapmış bir safkandan bahsediyoruz. Net bir favori. Net bir favori. Yani bu isim eğer Ganyan'da favori çıkmazsa bizim için süper bir şey. Yani ikinci at olsa bile bizim için iyi para verir burada. Yani emin olun ikinci at olsa bile en azından hani bu at gelir. Yani belki 3 lirayla belki 4 lirayla ama gelirse bizim için yeterli olur zaten o durum. Nitekim başka yerlerde sürpriz arıyoruz. Ha burada başka kim gelebilir? Mesela bir hafta evvel yarış kazanmış 62 kiloda Çıkmazoğlu var. İsteyenler için bir opsiyon. 1 numaralı Handassa 63 kilo gibi bir kiloda sürpriz olur mu? 5 gün evvel koşmuş 7. olmuş mesela. Bence olmaz. Yani bence olmaz. Bu benim şahsi fikrim. Ya bu atı şu anda buraya yazmak çok bilim dışı bir durum olur. Yani hiç olağan dışı beklenmedik bir durum olur. Onu belirteyim. Çünkü 5 gün evvel 7. olmuş ve 63 kiloda koşacak olan bir safkanın hem de 1800'de yani 1200-1300 falan da değil. Ben bu safkanın gelme ihtimalini görmüyorum. 8 numaralı Keştebata'ya gelelim. 59 kiloda en düşük kiloda koşacak olan safkan 20 günlük bir dinlenme aralığı var ve 4. olmuş son yarışında. İşte alın size burada Ganyan'ı güzel yakalanabilecek bir at. Yani 7 numaranın arkasında ben 8'i öneririm. Ama isteyenler başka bir safkan yazabilirler. Bu konuda herkes özgür arkadaşlar. Başka bir isim ilave etmek istiyorsanız yazabilirsiniz. Ben 7 diyorum. Tek de atılabilir. İsteyenler 8'i yazabilirler veya başka bir isim düşünüyorsanız o da olur. 8. ve sonuncu koşu arkadaşlar 9.30'da koşulacak. 12 safkan var. Handikap 14, 3 yukarı İngilizler 1200 kum. Şimdi iki yarıştır galip gelen bir isim var burada. Bu ismi es geçmek aptallık olur. 2 numaralı Bogota. Bu safkanı kesinlikle yazmamız lazım. Yani %100 herkesin kuponunda olacaktır bu isim. O yüzden favori olur diye düşünüyorum. Ama önemli değil. Bu atı yazmak zorundayız yani. Yatmayalım. Önemli olan yatmamak şu anda. İlk olarak önceliğimiz bu olacaktır. Sonrasında da sürpriz arayacağız. Açıkçası burada arkadaşlar ekürler var. Bir 1 ile 3 var. Bir 4 ile 10 var. Onlara bir bakıyorum performanslarına. Yani 4 numaradan bir şey yok ama mesela 1 numara ilk ekürünün 1 numarası 7 gün evvel bir üçüncülük. Öte yandan diğer ekürü 10 numaralı Latif Baba 7 gün evvel ikincilik ki ben bu safkanı söyledim. Yani gelebilme ihtimalinden bahsettim bu safkanın. Bu koşuda yine bir ihtimali var. Gelirse büyük sürpriz olur. Burada onu yani yakalamakta fayda var arkadaşlar. Şimdi ben 1 numara Geyikli ve 3 numaralı Serdar Han Ekürüsü ile ilgili bir şey söyleyemeyeceğim çok fazla. İsteyenler Geyikli'yi yazabilirler tabii ki ama Latif Baba ve Ketence Bey Ekürüsü burada 10 numaralı safkan Latif Baba'yı kesinlikle yazalım diyorum.
Tabii Bogota garanti bir isim. Yanına 10 numarayı yazarsak güzel olur. Başka bir isim düşünüyorsanız arkadaşlar benim özellikle önereceğim bir safkan yok ama yani 8 numaralı Bayrossi bir ihtimal var yani. Son yarışında ikinci geldi 14 gün evvel. Onun bir şansı var arkadaşlar. Yazmak isteyenler onu yazabilirler. Ben 2 arkası 10 diyorum. İsteyenler 8 numarayı ilave edebilirler veya 1 numarayı ilave edebilirler. Ya da başka bir isim tabii ki size kalmıştır takdir diyorum. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın diyorum. Yorumlarınız varsa yapabilirsiniz ve Adana videomuz da yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz diyorum ve herkese bol şanslar diliyorum.